Bu masaların görüntüsü cennet masası görüntüsünde.
Maşallah. Evet.
Allah şişelerde, efendim, başka böyle e, süslü kupalarda içki dağıtımı olacağını söylüyor Kur'an'da. Ve üstleri mühürlü diyor. Ibrıklarla veyahut yani hoş olan şeylerle. Ve kadehlerle diyor, içerler diyor. Sakiler onlara bu içkileri dağıtır diyor. Ama bunlar alkollü içki diye baş ağrıtmıyor, rahatsızlık vermiyor. Kur'an onu da belirtmiş. E buradaki içkiler de alkollü içki değil, baş ağrıtmıyor, rahatsızlık vermiyor. Aynı Kur'an'daki gibi. Nereye baksan bir mülk görürsün, bir güzellik görürsün diyor Allah. E burada nereye baksan bir mülk ve güzellik görüyorsun. Yeşillikler içindedir diyor Allah. E burada da yeşillikler var. Çiçekler içindedir diyor Allah. İnsanların yüzünde iman parıltısını görürsün diyor. Herkeste burada iman parıltısı var.
Maşallah.
Huriler diyor, şarkı söyler diyor.
Evet.
O, değil mi? Dans ederler diyor. E aynısı var.
İnşallah.
Allah anılıyor.
Elhamdülillah. Evet.
Herkese saygı, sevgi var. Herkes nezaketli, kültürlü, görgülü, afif.
İnşallah.
Mis gibi bir hava var. Herkes nasıl davranacağını, nasıl hareket edeceğini biliyor.